You gave me the letter. I guess it was July.
Merhabalar sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ayşegül Ergin ben. Nasılsınız? Keyfiniz yerinde mi? Sağlığınız yerinde mi arkadaşlarım? Bu hafta beni neler bekliyor zamansız zamana aldığım niyetle ilgili yine açılımıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olan ve bu zamana kadar beğenilerini ve güzel enerjilerini benimle paylaşan ve bana destek olan, bizlere destek olan ve bu güzel hizmetlerimizin devamlılığını aşkla, şevkle sizlere sunmamızı sağlayan bütün arkadaşlarımıza teşekkürlerimi sunuyorum. Çok yakın bir zaman içerisinde ikinci YouTube kanalım olarak, birincisi çalınmıştı biliyorsunuz, bilenler biliyor, bilmeyenlere de söylemiş olalım. Çok yakın bir süre içerisinde 40.000 olduk. 40.000'lik bir aile olmamızdan dolayı sizlerle ve kendimle ve hepimizle gurur duyuyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Evet, bunun nezdinde bu hafta beni neler bekliyor ile ilgili iki deste seç şeklinde, deste seç olarak karşınızda bu hafta beni neler bekliyor'a dair bir açılımla geldim, karşınızdayım. Hadi bakalım. Destelerimizi oluşturacağız ama öncesinde gördüğünüz gibi birinci destemiz yine benim dalış yaptığım, dalışta kendim çıkardığım ve kalp taş şeklinde kalplerle çok fazla karşılaşıyorum. Çünkü sevgi kişisi, sevgi ışık rehberi olduğum için evren zaten destekliyor, cevaplar veriyor. Sağ olsun. Evrenimiz sağ olsun, var olsun, sağlıklı olsun ve ömrümüz bol olsun, sağlıklı olsun inşallah. Karşıma çok güzel böyle mesajlar çıkarıyor. Ben de sizinle paylaşmak istedim. Birinci destemiz Kaş destesi olacak. Hangisini seçmek isterseniz şimdiden uyumlanın. Zaten desteleri seçeceğim şu an altına. İkinci destemizde yine bir kalp taş, yine bir su altından çıkardığım, yine kalp şeklinde olan Datça taşı. Evet. Neden Kaş ve Datça? Bir de Sığacık yapacaktım aslında. Seferihisar, İzmir yapacaktım. Çünkü 3 yerde yaşıyorum ya ben. Daha doğrusu biz. Yazları Kaş ve Datça'dayız evimizde. Kışın da Sığacık'ta evimizdeyiz arkadaşlar. Dolayısıyla bu 3 yer bizim yaşam alanımız olduğu için, yerleri de çok ayrı olduğu için Kaş ve Datça destesi olarak karşınızdayım. Şimdi dediğim gibi bunların altına alacağım. İki deste seç şeklinde olacak. Hangisini isterseniz alabilirsiniz. Bu hafta beni neler bekliyor ile ilgili bakımımıza başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet. Ben deste seçi oluştururken destelerimi sizler de enerjinizi akıtın. Enerjinizi yollayın. Bu hafta beni neler bekliyor kısmında size rehberlik edinsin.
Bu konu size rehberlik ettiğinde de zaten yine hayatınızla ilgili bir takım belirsizliklere ve soru işaretlerine cevap bulabilirsiniz böylece. Evet, iş, para, aşk ve sağlık olarak bakacağım arkadaşlarım. Aldık destelerimizi, oluşturduk. Birinci destemiz Kaş destesi, ikinci destemiz Datça destesi. Datça destesini alıyoruz. Şimdilik ikinci oldu o. Kaş destesini seçen arkadaşlarımın bu hafta beni neler bekliyor kısmında iş, para, aşk ve sağlığı ile alakalı bakalım neler çıkmış. Evet. Öncelikle iş hayatınızla ilgili bir terfi, bir taşınma, bir şehir değişikliği ya da bir durum değişikliği ya da geçmişinize sırtınızı döneceğiniz ve geride bırakmak isteyeceğiniz bir takım gelişmeler yaşayabilirsiniz arkadaşlarım. Ama daha çok şehirler arası yolculuk, iş değiştirme, yer değiştirme ve terfi veya pozisyon değiştirme ile alakalı bir yer değiştirme görüyorum kılıç altılısıyla. Parasal anlamda ise bolluk bereket kapınızın açılacağı ve zamanında beklediğiniz paranızı alamadığınız veya belki de işle ilgili beklediğiniz terfi ya da iş değişikliği ya da belki de işiniz yoktur, işsizsinizdir. Ya da eğitim olarak da alabilirsiniz bunu arkadaşlarım. Her şey, her şekilde iş, eğitim, para olarak bu okuduklarımı yorumlayabilirsiniz kendi içinizde. Hangisi uyuyorsa. Size karşı birazcık dediğim gibi para beklentinizi karşılamamış durumlar olabilir, canınız sıkmış durumlar olabilir ya da pinti kıt davranılmış ya da belki paranızın verilmemesi gibi bir durum söz konusu olmuş olabilir. Ama bu durum artık bu hafta çözülecek olarak görünüyor arkadaşlarım. İmparatoriçe kartımız bolluk bereket enerjisinin hayatınıza bu haftadan itibaren akmaya başlayacağını, bu blokajların, tıkanıklıkların kalkacağını söyledi iş ve eğitim veya para hayatınızda. Ve eğer ki resmi evrakla alakalı mahkeme durumu veya bir miras beklentisi ya da bir sonuç, bir evrak, bir kağıt, bir haber bekliyorsanız da bu haberi bu hafta almaya başlayacaksınız, alacaksınız diye burada görüyorum. Aşk hayatınıza baktığımda dikkatli olmanız gerektiği durumlar var arkadaşlarım. Çünkü olayın gerçeğine özüne inmeden, gerçek yüzünü görmeden açıkçası önyargılı bir şekilde fevri davranmamanız gerektiğinde fayda var. Çünkü aldanacağınız, biraz dikkatli olmanız gereken konular var. Özellikle gözünüzle görmeden, teyit etmeden, olayın iç yüzünü öğrenmeden lütfen tepki vermeyin bu hafta. Çünkü bu hafta daha çok gerçeklerin açığa çıkacağı, aydınlanma yaşayacağınız ve belki de bu zamana kadar vesvese ettiğiniz konularla alakalı gelişmeler yaşayacağınız. Tabii olumlu gelişmeler, çözülmeler yaşayacağınız bir hafta içerisinde olabilirsiniz diyorum. Duygusal bir hafta mı? Çok da değil arkadaşlarım. Birinci desteği seçen duygusal olarak hayatınız, aşk hayatınızda bir durum yok. Sadece bahsettiğim şekilde bir aydınlanma yaşayacağınız, olayın iç yüzünü öğreneceğiniz, belki de beklediğiniz haberlerin geleceği bir dönem var. İletişime geçmeye çalışan ve belki de iletişimsizlik yaşadığınız bir konu ya da bir ilişkiyle ya da iletişim durumuyla alakalı bir olay varsa, tabii ki duygusal anlamda söylüyorum. Onunla ilgili bir haber gelecek. Sadece Zamanı var diye burada görüyorum arkadaşlarım. 4 ve 5 vade verdi. Siz 4 ve 5 vadeyi artık 4 saat, 5 saat, 4 dakika, 5 dakika, 4 gün, 5 gün, 4 hafta, 5 hafta olarak da alınabilir. Şimdi sağlık durumunuza baktığımızda sevgili dostlarım çok fazla dalgınlık görüyorum bu hafta sizde. Dalgın olmayın. Yaralanmalara ve kanamalara dikkat edin lütfen. Bu konuda biraz kendinize dikkat etmeniz gerektiği tavsiye ediliyor. Yani özellikle bu bahsettiğim yaralanmalar, kanamalar ya da su kaybı, suyla ilgili sıvı ile ilgili çok dikkat edin. Sıvı kaybında olmasın bedeniniz. Çünkü bununla ilgili problemler yaşayacağınız bir hafta olarak görüyorum daha çok arkadaşlarım. Ya da zihinsel anlamda çok fazla bir şeyleri sorgulayıp düşünmeyin. Çünkü düşün düşün. <laughs> Dolayısıyla çok düşünmeyin arkadaşlarım. Canınızı sıkabilirsiniz bu esnada. Sıkılırken diyor kartımız uyarıyor. Kaş destesini seçen sevgili dostlarım size bunlar çıktı. Şimdi Datça destemize geliyoruz. Kalp Datça destemiz arkadaşlarım. Bakalım ikinci desteği seçen arkadaşlarım. Sizin iş hayatınız, eğitim, iş, eğitim, para hayatınız, duygusal hayatınız, aşk hayatınız ve sağlık hayatınız bakalım neler olacak. Evet. Öncelikle iş hayatınızla ilgili baktığımızda burada bir pişmanlık yaşadığınız, belki de bir karar verdiniz ama bu kararın yanlış bir karar olduğunu düşündünüz. Belki kara kara düşündünüz, belki de bir şeyleri geride bıraktınız ama nereden bunu yaptım, keşke yapmasaydım dediğiniz bir takım, belki de sırtınızdan bıçaklandığınız, hiç ummadığınız bir darbe aldığınız konuyla alakalı özellikle de çok güvendiğiniz bir kişi ya da güvendiğiniz bir iş, para mevzusuyla alakalı ya da eğitim konusuyla alakalı olarak geçmişinizden bağlılık taşıdığınız bir duruma dair bir üzüntü yaşamışsınız arkadaşlarım. Ama bu geçmişte kalmış. Bu hafta bunun toparlanmasına gireceksiniz. Çünkü diyeceksiniz ki ya olmaz, evveliyatı var bu durumun. Aslında biz yanlış anlamış olabiliriz birbirimizi ya da hatalar yapıldıysa birbirimize özür dilediğimizde affetme enerjisi çalıştırmamız gerekir diye düşünüyorsunuz ve doğru yapıyorsunuz. Çünkü iş ve eğitim ve para hayatınız bu hafta bu bahsettiğim durumların içerisine girerseniz, bu bakış açısından, bu perspektiften bakarsanız güneş kartıyla para bekliyorsanız paranız gelecek. Bolluk bereket istiyorsanız evet, maaş istiyorsanız evet, iş yoksa iş bulacaksınız. Eğitim hayatınızda sınavlarınız varsa başarılı bir şekilde sonuç alacaksınız. Kağıt geliyor şeklinde geliyor burada. İş hayatınız, eğitim ve para hayatınız gayet bu hafta güzel etkiler altında. Aşk hayatınıza dair baktığımız zaman arkadaşlar bir dileğinizin ummadığınız böyle yok ya olmaz dediğiniz, ummadığınız bir dileğinizin gerçekleşeceği bir dönem. İkinci desteği Datça destesini seçen arkadaşlarım. Gerçekten özellikle aslan dönemine yakın. Bunu da zaman vereyim, öbürüne vermiştim. Yani nedir? İşte 22 Temmuz, 23 Temmuz, 23 Ağustos arasında bu haber gelecek size. Hiç ummadığınız, Kalben istediğiniz ve belki de bu haberin aşk hayatınıza dair, duygu hayatınıza dair bakın gül kartıyla ya kutlama olacak ya da gerçekten adı gibi evlilikle ilgili bir haber alabilir ve coşkuyla, yani oley evet dileğim gerçekleşti, gerçekten evet ben buna inanıyordum zaten, böyle olacağını biliyordum, sonunda oldu deyip de sevinç yaşayacağınız bir durum sizi bekliyor bu hafta. En azından kıpırdanmalarını bu hafta yaşayabilirsiniz. Burada vade olarak verdim evet, aslan dönemi ama bu hafta bunun kıpırdanmalarını yaşayacaksınız. Ya hissedersiniz, ya telepati yaparsınız, ya rüya görürsünüz, bir şekilde mesaj alırsınız. Ya da gerçekten bu hafta teklif alırsınız mesela. İlerleyen haftalarda bu netleşme sağlanır ama şu anda tema bu. Aşk hayatınıza dair. Sağlık hayatınıza baktığımız zaman bakın 33 numaralı kartımız yine bir ruh eşi, ruh ikizi, ikiz alev durumu ile ilgili. Hayatınızda bir durumun içerisinden ya da bir deneyimin içerisinden geçtiğiniz, özellikle de bakış açınızda zihinsel ve ruhsal anlamda bir yenilenme, bir bakış açısı değiştirme ve bir duruma ayılma, aydınlanma ile ilgili bir durum yaşanacak. Şimdi diyeceksin ki sağlık bu. Evet, zihinsel, ruhsal ve fiziksel sağlık bir bütündür arkadaşlarım. Dolayısıyla daha çok ikinci desteği seçen arkadaşlarım da ruhsal sağlık adına böyle bir yenilenme yaşayabilirsiniz. Ya da fiziksel anlamda ne yaşayabilirsiniz? Estetik, dışı ameliyat ya da vücudunuzla alakalı bir değişim yaşayabilirsiniz. Sizi de bu hafta bir yenilenme bekliyor. Sağlık haftası ya da sağlık konusuyla ilgili diyebiliriz. Evet arkadaşlarım, destelerimiz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.